Şu anda tam çıkarıcı devreyi gerçekleş, deneyini gerçekleştiriyoruz. A'mız sıfır, B'miz sıfır ve C'miz sıfır durumu için farkımız sıfır, borcumuz sıfır. A'mızı bire çekersek farkımız bir oldu, borcumuz sıfır. A'mız bir ve B'miz bir için farkımız ve borcumuz sıfır. Sonra e, A'mız sıfır, B'miz bir ve C'miz sıfır için farkımız ve borcumuz bir oldu. A'mız sıfır, B'miz bir, C'miz de bir için e, farkımız sıfır, borcumuz bir oldu. A'mız bir, B'miz sıfır ve C'miz bir için ikisi de sıfır oldu. Fark ve borç. A'mız bir, B'miz bir, C'miz de bir için ikisi de fark ve borç bir oldu. A ve B sıfır, C'miz bir için de farkımız ve borcumuz bir oldu.